De var.
<laughs> Kardeşim benim.
Oh neyim var? Mesaj yap. Neydi onun adı hocam?
Elraen.
Kaçmayak diye ayaklar.
Ovalıyorum ovalıyorum geçmiyor. Feyri, bulaşığın bacısını
Seviyorum merkez, seviyorum.
Şu çocuğun elinden telsizi alsın.
Bakıyorsun öyle yine mağrur bir kere de.
Bu arada bunun gerçek bir şeyi vardı.
Var mı?
Bu fake. Bunun bir gerçeği var diye hatırlıyorum.
Behzat Ç'de olan var benim bildiğim bir.
Yok yok. Gerçekte yaşandı diye biliyorum bu ya. Biri bunu çıkıp böyle bir seviyorum meviyorum demişti. Hatta bir şey yaptılar, tepki verdiler.
Hiç hatırlamıyorum vallahi.
Yoksa diziyle mi karıştırıyorum?
Behzat Ç'de karıştırıyor olabilir misin? Behzat Ç'de yapıyorlardı.
Yok ya, vardı gerçekte arkadaşlar. Gerçekte vardı lan.
Ellerimi doldur.
Evlilik teklifi mi yapmıştı? Öyle bir şey vardı ya.
Aa, hiç hatırlamıyorum ben.
Benim gözlerime kasvet.
Oğlum bıraksanız adamı.
Lan bırak. Getir buraya gelecek. O getir buraya gelecek. Ortadan yarılır bak. O getir buraya gelecek. Abi adam gibi sipariş getireceğim.
Oğlum bırakın lan adamı.
Bundan sonra adam gibi sipariş getireceğim.
Eğer senin için daha iyi olacaksa içerideki aynayı kullanabilirsin.
Gerçekten mi?
Evet.
Geliyorum.
İn aşağı.
Ana.
O şeker olanı var ya, o herhalde.
Abi bana sevdiğimi getirebilir misin?
Ya ne diyeyim ben şimdi?
Daha iyisini getiririm be abi.
Ben geleyim.
Bakıyorsun öyle yine mağrur bir kere de gül ya.
Gel bakayım yanıma.
Hey maşallah be.
Adamsın ulan sen gel. Hani ne oldu? He? Ne oldu aslanım? He? Adamsın ulan sen. Hani neresi kaşınıyor? Göster bakayım. Ayağın kaşıyım mı oğlum? Hani kaldır bakayım neresi kaşınıyor? Göster. Neresi ama neresi? Göster bakayım.
Oğlum bu ne besili ya.
Gösteriyor.
Ayağın mı ağzın yeri ulan senin? Adamsın.
Işıklar yaklaşır kırmızı mavi.
Anam avradım olsun siz kafayı yemişsiniz abi.
Ha?
Kafayı yemişler.
Sağlamlık testi.
Amca senin bitcoin'in var mı?
Bitcoin? Bitcoin vardı. Biz ilaç vurdu gidiyordu.
Evet.
Evet, coin vardı. Evet, bitcoin vardı. Ben kendime koyunculuk yaptım. Sen evet. Ulan koyun diye da.
Ne kadar oldu?
50 dakika 32 saniye 12 salise abi.
Evlat.
33.
Tamam.
34.
Vaktimiz var.
35.
10'ar tane çocuk hepsinden hiç olmazsa hepsine kişi başına para veriyor.
Benim oğlana göz dikersen benim olan her şeyi sana alırım. Ya. Benim olan her şeyi bak, benim oğlana göz dikerken her şey senin olur yani.
Oğlum dur. Bir koyacağım şimdi burnunu alacağım aşağı bak ha. Oğlum kolum acıdı. Bak. Lan yürü git.
Kim bu oğlum?
Ben de bilmiyorum bu abi.
Oğlum niye gülüyorsun? Hay eline sıçarım ha. Yeter be.
Rane hesap mı geldi? Nasıl yani? Anladın mı? Rane hesap geldi diyorlar.
Vallahi iyi olur. PC'ye de giremiyorum. Abonelik gitmiş olabilir. Geldi mi ya?
Merhabalar arkadaşlar. Bugün köy turu yapıyoruz. Aa, bakın ayakkabım yok. Ah, nerede benim ayakkabım?
Ha benim abone sesim. Tamam.
He.
<laughs> Hayır, ben daha yemedim.
Hadi şu kumun oraya kadar yürüyelim.
Yürüyüş yapıyoruz. Ben ayakkabı giymedim. Ben tercih meselesi. Elbiseyliyim. Kombinim nasıl bakın.
Oğlum artık hiç güldürmüyor beni videolar ya.
Uf, harikayım ya. Neyse işte gidiyoruz bakalım. Çişim de geldi işte, sen
Benim de.
TikTok'muş.
Ben dünyanın bir numaralı sihirbazıyım. Seni kaybetmek istiyorum. Görünmez yapacağım seni.
Allah Allah.
Görünmez adam. O zaman başlayalım gösteriye. Yapıyorum abi. Abrakadabra. İşte bu be. Kaybettim be.
Buradayım ya ben.
Görün işte. O çek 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 bakalım çek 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 çek. İllüzyon böyle bir şey. Kaybettim. Fotoğrafımızı çek, fotoğrafımızı çek.
Çektim abi.
Ha, abi yok yok. Ben buradayım. Burada. Bir numaralı insanıyım. Oley be. Geri nasıl getireceğim bilmiyorum. Gidelim abi, gidelim.
Hayır. Beni nasıl getirirsen geri getir.
Ay be.
Tam şurada şu anda. Umarım ses geliyordur. Davul zurna falan bir şeyler yapıyorlar. Bakalım ne olacak. Elimde böyle bir şey var.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Allahu Ekber Allah.
Bunu nasıl duyuyorlar onu?
Anlamadım. Küçücük mikrofon amına koyayım. O kadar ses.
Arkadaşlar, Allah hırsızın da vizyonlusunu nasip etsin. Bakın adam vites topuzunu çalmış, burada kerpeteni unutmuş. Ulan bu kerpeten vites topuzundan daha pahalı, geri zekalı. Bu ne?
Ben bu müşteriyle nasıl iletişime geçeceğim? Hem kapıyı çalmayın diyor hem telefon sessizde diyor.
A few moments later.
Lan telefonun düştü, basma.
Evet, olay tam olarak burada gerçekleşti. Evden çıkma yasağı ilan edildi. Mine Ş kapıyı açtı, kendine çekti. Dışarıya doğru tam bir değil, 2 değil, 3, 4, 5, 6, 7 adım attı. Emine Ş'yi devlet almaya geliyordu. Emine Ş elini böyle koydu. Evet Emine Ş. 65 yaş üstüsünüz. Fikirlerinizi... Evet. Evet olay burada bitmedi.
Güzel yaptık
Aynı taklidi
Ardından Kudret Ş çıkmaya yeltendi. Kameralarımızı görünce durdu. Evet, Kudret Ş bu şekil kapıyı açtı.
Ama bu çok eski video ya.
Evet.
İşte.
Sıkıldım. Ha bu çocuklar da o dediğimiz.
liraya Dolandırıyoruz.
Tokatlıyoruz abi. Nasıl mesela? Mesela abi bunu ben 20 o 100 tane çıkıyor, 20 liraya alıyorum abi. Bir tanesini 10 liraya 15 liraya satıyorum abi. Tokatlıyoruz abi milleti.
%100 kar yapıyoruz.
Ne diyorsunuz mesela insanlara?
Açlığımızı çıkartıyoruz diyoruz. Yal, kolpa, anne.
Kızı yediriyoruz abi. Evet abi.
Mesela bir günde ne kadar hasılat geçiyor elinize?
Vallahi abi ya 200 ya 300 abi. İki
Öyle abi.
Günlük.
Karı kızı harcıyoruz abi. Ben öğrenmek istiyorum.
Kaç yaşındasın?
Ben 17 yaşındayım abi.
Ben 16 yaşındayım. Bu karıcı abi. Karı istiyor.
Görüşürüz.
Cebinde mi abi?
Efendim?
Cüzdanın cebinde mi abi?
Ana.
Yalandır ya.
Yalan ya.
Abi.
Reis ne ara aldın ya?
Alırım abi sen yani ben ne diyorsam 3 kaç diyorum ya, inanmıyorsun. Buyurun. Kaç lira göz arası.
Adem abi şu işaret ne diyor?
Oraya telefonu koyarsan kapıyı da örtünce ebeğini görürsün diyor.
Benimle evimiz.
Lan yeşil ışık yandı. Oğlum evlilik gibi gitti.
Kaç lan kaç? Yakalanacaksın abi.
Gel buraya. Az önceki ışıklarda bir şey diyordunuz bana. Onun devamını getirmek istiyorum da.
Benimle verir misin?
Evet.
Alacaksın götüreceksin oradan. <laughs> Nikahda şeye bir tane.
Yardım edin.
Yardım edin diye bağıracak.
Neredesin?
Evdeyim.
Geldin mi eve? Araç geçişlerinden takip ettim. 10.30'dan beri piyasada yoksun.
<laughs> Babanız polis olursa yazıyor yukarıda.
Saat 10.28'de Çiğli itfaiyeden geçtin. Daha hala eve varmamışsın.
Anladım zaten. 10.30'da itfaiyeden geçip de bir saat sonra eve gidilmez. Görüntülerdeki yanındaki kim? Tamam anlaşıldı. Kiminle dans ettiğini iyi bil diye söyledim.
<laughs> Kral ya.
Yenge gözüme doğru dön. Nihat'a şampanya patlatıyorum. Evet.
Aga be.
Yazık ya.
Gözümdeydi. Şampanya yerde patladı. Gözümdeydi.
Veterineri zorluyorlar.
Hastalanmış. Neyin var? İbrahim yoktu. İbrahim yok. Birazdan gel. İbrahim yoktu. İbrahim birazdan gelin. Ya inanmıyorsam yoktu. Hele buna. Ya yoktu. Yok yok. İbrahim aşağıdadır.
Bayağı uğradılar lan.
Gidin birazdan gelirsiniz, tamam.
Allah der ki kimi benden çok seversen onu senden alırım ve ekler.
He?
Bu bizim yeni hayvanımız anne.
Neymiş bu böyle? Bir de bakıyor bana dönüyor. Ana! Yılan kafası gibi. Gel!
Çok, çok güzel bir sev bir. Sevince daha çok tatlı oluyor.
Ama yok, ne bakıyorsun kız? Kafası gözü bir değişik bir şey.
Sev bir sev.
Chat siz de bir SJC oldunuz ha. Hayırdır amına koyayım?
Komik değil yazın arkadaşlar. Komik değil.
Sev. Sev bir şey yapmıyor sev.
Gel! Götür şunu. Aç şunu.
Soracak. Say.
Bu çok iyi bak. O çok iyi. O çok iyi.
Yatır. Kaldırın lan. Savaşımız var. Herkes sağ elini kaldırsın. Kaldır. Kaldırın lan. Herkes sağ elini kaldırsın. Avuç içi size baksın. 5 savaş var. Tamam. Barınak hesabıyla anlatacağım size. Öğreneceksiniz. ÖSYM buraya hep böyle soracak. Say. Birincinin önü yendik. Yatır. İkincinin önü yendik. Yatır. Tam ortadaki savaş. Kütahya Eskişehir. Yenildik. Tut. Tut onu. Sakarya'da yendik. Yatır. Büyük taarruzda yendik. Öttürdük. Yatır. Bırak.
Beyler bana sakın. Beyler.
Dersi böyle anlatıyor.
Bozuk attım.
Bu da çok iyi ya.
Bu random mı?
Yo, bilerek yapmışlar.
Şey sorabilir miyim? Söylüyorum. Bize ait olduğu halde başkalarının kullandığı şey nedir? Kalp. Çok duygulandım. Allah kahretsin sizi.
Kiralık ev bakıyorsun. Tamam, çok güzel. Her şeyi anladım. Abi bu ne? Bu ne abi? Burada ne olacak?
Striptiz odası amına koyayım.
Bu ne biliyor musun? Bu benim eski home office vardı ya benim.
Hı hı.
Orada da böyleydi. Bu aslında ha kolon da o.
Kolon mu ne o?
Yüksek ihtimal. Yani yanlış bilmiyorsam bu benimkisi şeydi, kareydi. Kare prizma, dikdörtgen prizmaydı da. Normalde herifler belirli bir alanda küçük metrekare yapıyorlar. Ondan sonra belediye de onay geldikten sonra büyütüyorlar.
He.
Büyütünce de daha çok yer alsın işte ayağa. Kolon kolon.
Ben onu anlamadım yani. Striptiz mi yapacağız bunun etrafında?
<laughs>
Döneceğiz mi yani?
Size inanamayacağınız bir şey göstereceğim. Bak şimdi.
Bu çok iyi ya. Bak.
Oh.
Şaka gibi değil mi?